Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarıma ilk kez denk geliyorsanız ben Melis. Şey gibi oldu, ben de buradayım deme şekli.
Kahvem ve ben.
Kahvem ve ben. Şimdi Oğulcan tabii arka planda e, Ikea'dan aldığımız divanı kuracak. Ben de burada Ikea'dan aldığımız gereçleri göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet, şimdi ben arka planda Ikea'dan bütün aldığımız gereçleri tek tek sınıflandırdım. Ve ilk olarak mutfak gereçlerinden başlıyoruz. Çünkü en çok mutfak gereci almışız. İlk olarak bir muffin kalıbı. Benim muffin kalıbım yoktu. Ee, videoda da eğer gördüyseniz mutfak gereçleri kısmına geldiğimiz zaman şunu demiştim. Yurtta da kullandığım çok fazla tencere, tavam vesaire vardı. Ee, onlara da hani onları da getirdim, getireceğim demiştim. Daha özele indirgenmiş şeyler aldım yani. Plastik kesme tahtası. Kalınlığı vesaire oldukça iyi. Ağır ve bayağı sert. Aynı zamanda bulaşık makinesine de atıp yıkanılabiliyormuş. Zaten çoğu şeyde dikkat ettiğim mikrodalgaya atılabiliyor mu? Bir de bulaşık makinesine atılabiliyor mu? İlk üzerinde okuduğum ibareler bu oluyor benim. Çoğunlukla zaten mikrodalgaya atılan herhangi bir plastik ürün bulaşık makinesine de atılabiliyor oluyor. Bir de böyle bir kesme tahtası. Bunu Oğulcan beğendi. <laughs> Şu an Oğulcan beğendi deyince içeriden bakıyor ama. Yani aslında bu bayağı pratik bir şey. Muz kestiniz vesaire, bir meyve kestiniz. Bir şeyin içine dökerken şöyle en azından belki dökme kolaylığı vesaire sağlayabilir. Bir de yerden kazanmak adına güzel olabilir. Bu ikili bir paket.
Böyle ben bu renkte, aslında şu an, e, arkadan da güneş vurduğu için bir tık koyu pembe gibi gözüküyorlar ama bu arada bej rengindeler. İki tane mutfağa çay kahve koymalık kavanoz aldım. Vakumları da gayet güzel bence. İç kısmı bu arada hani, e, dış kısmı gibi böyle boyalı ve mat değil. İçi direkt cam. Bir kesme tahtası daha. Bu da aynısının. Şöyle göstereyim. Bir küçük boyunu aldım. Böyle bir nihale tercih ettim. Ikea'nın gerçekten vazgeçilmez mantar bardak altlıkları. Bu düz olanı. İçinden sanırım dört tane çıkıyor değil mi? Evet. İçinden bunun dört tane çıkıyor. Bu da ikili ve, e, bardak üstünden kaymıyor. Bir tık daha çukur bir yapısı var. Mutfak gereçleri bitmiyordu. Yorumlarda hangisinin hangi çırpıcı olduğunu yazın demiştim. Tel süzgeç. Salatalık ya da herhangi bir meyve sebze kestiniz. O diğer yarımını bununla kapatabiliyorsunuz. Ee, bunun içinden üç tane çıkıyor. on iki nokta dört santim, dokuz buçuk santim ve altı nokta iki santim imiş. üç farklı boyuttalar. Ya aslında bunu sadece böyle yarım limon gibi vesaire böyle düşünmeyin sebze meyve üstünü kapatmak için. Küçük bir saklama kabınız varsa da üstünü kapatabilirsiniz. Bir de bunların daha büyükleri oluyor aslında. Ben onlardan istiyordum, bulamadım. Evet. Çok güzel buz kalıpları vardı. Ben aralarından çiçekli olanını seçtim. Bayağı esnek. Balıklı olan vardı. Farklı renklerde çiçekli böcekli olan çok güzel buz kalıpları vardı gerçekten. Siz de bakabilirsiniz. Ve Melis Usta'nın vazgeçilmez yemekleri için değil mi?
Melis Usta'nın vazgeçilmez yemekleri için.
End of flashback.
İkili tava seti. Biri yirmi altı santim, biri de yirmi santim. Tahta kaşık. Ben şurası böyle olanını tercih ettim. Bir merdane. Merdanenin şu kısmı ayrıca dönüyor. Bu olaya hoşuma gittiği için aldım. Mutfağa bir tane plastik olanından, hani böyle içine sıvı sabundan ziyade deterjan gibi, deterjan doldurmak için aldım açıkçası. Hani ucuz ve sağlam gözüküyordu. Yoksa banyo için birazdan göstereceğim. Cam olanlarından aldım. Bu da yağdanlık için yedek başlıklar. Damlatma yapmayanlardan. Böyle küçük kahvaltılık olabilecek cam saklama kapları aldım. Böyle dörtlü. Şöyle göstereyim. Yine cam. Baharatlık tercih ettim. Bizde daha çok bardak bulaşığı çıktığı için böyle elde yıkanacak desenli vesaire bardaklarımız çok olduğundan sadece bardaklar için bir bulaşıklık aldık. Bu da yine Ikea'da videoda göstermiştim. O videoma da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Kart bırakırım. Farklı çeşitleri de vardı. Videoda göstermiştik zaten. Tabak için olanı da vardı ve daha geniş olanı da olanları da vardı. Şöyle.
Banyo için birkaç şey aldım. Şunlar gözüme çok tatlış geldi. Banyo lifi üçlü. Bahsettiğim set bunlardı. Banyo için diş fırçalık, sıvı sabunluk, bir de şöyle katı sabun için böyle üçlü bir set aldım. Linklerini de açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Şimdi gelelim yatak odası kısmına. O kadar çok askı aldık ki Ikea'yı her turlayışımızda böyle tavana kadar neredeyse askı yerleştirmişler. O derece. Her tarafta askı vardı. Olcan kendine siyah olanlardan tercih etti. Ben de beyaz olanlardan tercih ettim daha çok. Ve bir sürü askı aldık. Bir sürü mandal. Çamaşırlığı Ikea'dan tercih etmedim. Çünkü Ikea'dakiler biraz... Ya bizde kıyafet çok. O yüzden iki ayrı kanadı açılanlardan almak istedim. Ikea'da daha az yer kaplayan tarzda olanlar vardı. Ona da kıyafetlerimiz sığmayacağı için almak istemedim. Tüy toplayıcı. Bolca. Açayım. Fırça aldık. Orada size göstermiştim. Yatak tepsisi. Yatak tepsisini orada size gösterememiştim. Sadece beyazını gösterebilmiştim. Çünkü bu farklı bir yerdeydi ve orada çekim yapmamıştım sanırım. Ben bambusunu tercih ettim. Bambu olmasına rağmen çok böyle ağır ve hantal bir yapısı yok. Yine yatak odası için makyaj masasının yanına tüylü bir halı aldım. Evet tatlım. Nasılsın? Nasıl gidiyor divan? Gitmiyor.
Ben şimdi burayı yeni boşalttım. İçeriye taşıyorum.
Koltuğu kurmak zaten oldukça zorlu oldu.
Koltuğum
Koltuk mahvetti. Ondan sonra uzun bir süre mola vermek zorunda kaldık. Bayağı hiçbir şey kurmadık. Şu an çalışma odası öyle duruyor. Hani çalışma odasına daha hiçbir şey kurulmadı. Kitaplık vesaire hiçbir şey. Yani umarım siz bu videoyu izlerken biz her şeyi kurmuş oluruz. Umarım.
Kaydırmaz minderler aldık. Bu minderler tabii biz yemek masasına dört tane sandalye bulabildik. Zaten son dördü biz aldık. Stok yoktu yani. Özür dileriz eğer e, bakacak olanlar varsa şu an. <laughs> Şu, şu an özür diledik yani. İki tane tabure aldık. Zorunda kaldık çünkü. Masa büyüdüğü zaman altı kişilik oluyor ama bizim dört tane sandalyemiz var.
Bir de
İki tanesini de artık böyle tamamladık. Şimdilik.
hem stok yok.
Çok doğru. Oğulcan şu an sesini tam duyabildiniz mi bilmiyorum ama çok önemli bir noktaya parmak bastı. En fazla dört tane alabiliyorsunuz zaten. Biliyorsunuz ki şu an e, stokçular vesaire olayları çok olduğu için sadece dört tane. Doğru.
Evet, üstünde uyarı vardı.
En fazla dört tane alabiliyorduk. E, fark etmişsinizdir zaten ben etiketleri size gösterirken e, ufak ibareler olarak en fazla iki tane alabilirsin, en fazla dört tane alabilirsin diye uyarılar vardı zaten. Doğru. Biz o yüzden alamadık bir de. Nedir? Ne oldu?
E, paketi açacağım, gürültü yapacağım o yüzden. Bir dakika.
Gürültü yapacakmış. O yüzden kapatıyorum. Evet. Nerede kalmıştık? Evet. Yatak odası gereçleriyle devam ediyorum. Biz önce makyaj masasını e, Ikea'da istediğimiz gibi bulamadık diyorduk. Ama ondan sonra bir baktık ki güzel şeyler varmış bayağı. Makyaj masasına böyle bir aydınlatma aldık. Çok güzel. Bunu kurmak için sabırsızlanıyorum gerçekten. Hep böyle bir şey istiyordum. Hep böyle bir şey istiyordumdan ziyade ben makyaj yapmak için ayrı bir masa, çalışmak için ayrı bir masa ve yemek yemek için ayrı bir masa istiyordum. Çünkü bunun üçünü tek bir masada yaptım. Senelerdir. <laughs> Bunu şöyle ufaktan bir çıkarıp göstermek istiyorum. İçinden şöyle bir aparat çıkıyor. Bunu tabii e, duvarı delerek takmanız gerekli. Böyle metal ve e, bu arada ince uçlu sanırım. Olcan değil mi? İnce uçluydu değil mi duyları?
Evet.
İnce ince duydu. Yani her istediğiniz öyle kafanıza göre ampulü takamıyorsunuz. İnce uçlu olanlarından takmanız gerekiyor. O yüzden biz de orada Zaten iki tane renk seçeneği vardı. Biri çok açık bir beyazdı. Onu da makyaj yaparken insan pek kullanmak istemez açıkçası. Çünkü gözü çok alıyor. Yani ben ikisinin renk ayrımını yaparken kör oldum bayağı. <laughs> Değil mi Olcan? Şöyle ince uçlu bir ampul diyebiliriz. Bir de aynı zamanda bu kablolardan almamız gerekiyor. Biz iki tane aldık. Çünkü e, aynanın iki yanına bunları koyacağız. Bir de kablosundan almamız gerekiyor böyle. Evimizin ilk dekoratif ürünü olabilir. Bunu dolabın içine takıyorsunuz. Dolabın kapağını açtığınız zaman yanan bir mekanizması var. Küçük olanlarının, ellilik olanlarının, elli santimlik olanlarının stoğu kalmamıştı. Yoksa Olcan'ın tarafına da alacağız. Bu benim taraf için. Benimkinin çünkü iki kapağı var. Öncelikle bel desteği. Gerçekten daha önce hiç bel desteği kullanmadım ama kullanmam gerekiyormuş. Bir kez daha anladım. Bir de keza bende zaten boyun düzleşmesi var. Uzun süre e, masa başında çalışanlar için gerçekten lazım. Tel çöp kovası. Dekoratif ürünler. Evet. Ikea'da gerçekten istemediğiniz kadar çok farklı boyutlarda çerçeveler bulabilirsiniz. Ben beyaz olanlarından tercih ettim. Bu aslında bir saksı altına konulabilecek bir tabak ama ben bunu mumlar için tercih ettim. Bunu artık mum tabağı yapıyorum. Minik tea light'lar için mumluk aldım. Şöyle. Çok tatlışlar. Divan için, işte koltuk için yatağın üstüne koymalık. Bu inner e, olanlar elliye elli. Göstermiştim. Beyaz tüylü olanı vardı. Ondan tercih ettim. Şöyle iki tane ondan aldım. İki tane de koltuğun üstüne. Koltuğun rengi e, gri. Bu da daha açık. Bunlar hoşuma gitti. Açık renk olsun, koyulu açıklı kullanırım diye bunu aldım. Bu bayağı ağır bir şey. <laughs> Ve çok pufidik.
Şöyle göstereyim. Çift kişilik polar bir yatak örtüsü. Ama ister yatak örtüsü olarak kullanın, isterseniz de koltuk, yani ne denir, T V battaniyesi olarak da bence gayet kullanabilirsiniz. Dokusu gerçekten çok güzel. Yumuşacık. Evet tatlım. İşler bensiz sanırım kesat.
Sensiz kesat olduğundan değil.
Ben çünkü joker elemanım, değil mi? Ben böyle pire gibi fıtı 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 gidiyordum. Oğulcan açıyordu. İşleri hani hantal olan şeyleri yapıyordu. Kaldırma, tutma vesaire. Ben bız bız delerek gidiyordum.
Şu an şöyle bir durum var.
Ya.
Birinci adım.
Evet, devam ediyorum. Bir sürü bir sürü polar battaniye. Farklı boyutlarda o kadar çok polar battaniye vardı ki. Gerçekten hani ben de dayanamadım. Ee, yüz otuza yüz yetmişlik almışım birini. Birini yüz yirmiye yüz altmışlık almışım. Şunun ikisi yüz yirmiye yüz altmışmış. Tek kişi rahatlıkla buna sarınıp T V izleyebilir. Bu bir tık daha büyük. Bunu çift katta yapabilirsiniz ya da çift kişi de kullanabilirsiniz. Muhtemelen Pinterest'te vesaire görmüşsünüzdür. Bunlardan o kadar çok kullanılıyor ki. Yani nereye koysanız uyuyor gibi joker bir dekoratif ürün. Buna bakın, çok güzel. Ve son poşetimiz de bitti. Ikea'dan aldığım gereçler bu kadardı. Böyle içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.